Merhabalar. Yine bahçedeyim. Bir bakayım dedim ne var ne yok. Geçen gün diktiğim marulların keyfi yerinde. Güzel. İyi görünüyorlar. Şöyle. Biraz dolaşalım. Burada bezelyeler ve burada da baklalarım. Epey boyatmışlar. Güzel görünüyorlar. Aferin size. Çok güzel. Bunlar ne? Evet. Burada da en son diktiğim bezelyeler. Epey boya almışlar. Güzel güzel. Burada da daha önce diktiğim bezelyeler var. Ve pırasalar. Yapraklarından aldım geçen gün. Şurada da turplarım vardı. Onlara bir bakalım. Evet, şurada kocaman bir turp var. Merhaba turp. Şurada da bir tane görmüştüm, evet. Şurada. Burada bir ziyaretçimiz var. Ne yapıyorsun sen bakayım burada? Seni seni. Kerevizler. Birkaç tane de kerevizim var. Şöyle. Yeni yeni yapraklar da açıyorlar. Burada da tohuma durmuş marullar. Şöyle devam edelim. Burası çivinin altı. Asıl bahçe burası. Şu şekilde göstereyim. Tabii çoğu boş. Kışlık ne bulduysam ektim ama olduğu kadar boş olması da iyi zaten. Biraz sonra anlatacağım <clears throat> size. Ama öncesinde bir şey göstereceğim. Brokoli. Burada şunları da göstermek istiyorum. Bu da benim mor havuçlarım. Hemen yanında da yeni ektiğim kerevizler var. Onlar daha çok küçük. Mor havuçlar da bu kadar oldular. Evet. Geliyoruz.
Şurada size bir şey göstereceğim. Bakın. Burada minicik bir karnabahar. Merhaba bebek. Kocaman ol, tamam mı? Aferin sana. Aferin sana. Yanında bir tane daha var. Onda da var bir tane ama çok böyle zarar vermek istemiyorum göstermek için. İçeride büyüyünce zaten göreceğiz bol bol. Bir de ileride benim bir met kabağım vardı. Oraya gitmek istiyorum. Bunlar da bezelyeler. Aa, burada benim bir tane de kerevizim vardı. Bu da böyle küçük bir kara lahana ve yeşil soğanlar. 3 sefer diktim yeşil soğanları. Bunlar ilki. İkinciler daha küçük. Üçüncüleri marullarla birlikte dikmiştim zaten, biliyorsunuz. Burada sarımsak da ekmiştim ben. Bakın burada bir sarımsak. Burada baş yapar mı bilmiyorum ama ben yeşil kısmını seviyorum. Salatalarda olsun güzel oluyor. Azar azar şu şekilde filiz kabağına gidelim. O da burada. Evet. Bunu da alırım sanırım yakında. Bakacağım. Evet. Bu şekilde bahçenin büyük bir kısmı boş. Yazın her bir noktası dolacak tabii ki domateslerle, biberlerle, patlıcanlarla. Ama öncesinde önümüzdeki günlerde Leonardit uygulamayı düşünüyorum bahçeye. Çünkü beni uzun zamandır takip edenler bilirler. Burada toprak yoktu. Bu toprak taşıma toprak. Taşıma olarak bahçe oluşturduk. 4-5 yerden toprak geldi. Bak mesela bu farklı bir toprak. Şurası farklı bir toprak. Şurası daha farklı bir toprak. Bu toprak ham toprak. Bir yer kazılarak getirilmiş toprak bunlar. O yüzden Yazın bayağı sıkıntı çektim. Neden? Çünkü verim konusunda çok uğraştığım halde olması gereken verimi alamadım ama olsun. Canlandıracağız bu toprağı. İşte bunun için Leonardit kullanacağım ilk başta. Onunla da ilgili bir video çekeceğim zaten ilerleyen günlerde. Paylaşacağım sizinle öğrendiklerimi, deneyimlediklerimi. Şöyle biraz da lahanalara doğru gideyim. Onların güzelliğini de göstereyim size. Şöyle. Nasıl güzel bir renk ya. Nasıl güzel bir renk. Şunu. Of of. Bunlar minik lahanalar. Bunlar tohumda. Evet. Çiçek açmaya başladılar.